Merhaba, hoş geldiniz. Evet, Gord videosundan sonra bir yerde Cyclops oynadım. Orman almak istedim çünkü orman almayınca delileniyorum böyle. <laughs> Rotasyon atamıyor insanlar. Öyle düşünüyorum. Ben A D C'me önem vereceğim. Turtle üstü olabilir ama A D C'm daha önemli. Şimdi üstte Mister'ımız var. Cyclops, ben, Zesk var, mid. Yani late picklerimiz çok güçlü. Erken oyunumuz biraz güçsüz desem şey olmaz yani. Yanlış olmaz. Gel kankam, senin için şuraya ittireyim şöyle. Ölmeyin ama arkadaşlar. Bravo. Çalmışlar. Geçmiş olsun. Sen ne yapıyorsun? Ee? Güzelsin be. Allah, bu çocuğun dört dört olmuş la bu çocuk. Güzel. Elinize sağlık. Vallahi düşüyorduk oyundan bu arada. Düştük zaten de. Bu iki tane asist bize şeker gibi geldi vallahi. Yapacak bir şey yok yani. Erken oyundaki agresifleri çok normal. Hilda gibi bir karakter var. Vurmasaydın. Gerçi bende kaldı. Bir şey olmaz, tamam. Bir dört dört olduktan sonra onu oynayabiliriz. Fiskesini alırız en kötü. Varsa tabii ki. Fiskesi yokmuş. Ben bir base atacağım. Buradan gitmek tehlikeli olabilir. Bizim orman dalar muhtemelen. Zesk'in bu arada üç buçuk K maçı var. Sadece Zesk'te üç buçuk K maçı var. Bir dakika. Faşa'nın fiskesi yok. Olur abi. Kankam. Yani. Oğlum. <laughs> Ultiyi de attık, ona da çık, ona zorlama bence. Hilda böyle deli dana gibi dolaşıyor da. Onun ilacını vereceğim ben. Birkaç item bitirmem gerekiyor ki. Anca. Parlak zırha gidiyor zaten kendisi de. Sıkıntı valla. Ya bu Hidala'dan ne çektim ben abi ya. Koridoru var ya, geliyor koridoru dönmediği karakter kalmıyor ya. Arkadaşlar.
You have been slain.
Bu ne oğlum Allah aşkına ya. üç K hasar vurmuşsun. Tank kastın herhalde. Şimdi konuşsam ağır konuşacağım. Çocuğun enerjisi bitti. Manası bitti bu arada. <laughs> P C atamadı. Konuşsam ağır konuşacağım. Yediğimiz fan farkına bak ya. Allah aşkına. Şaka mı bu oğlum? <laughs>
Okay.
Oyunu valla late'e taşımaya çalışacağız. Taşıdık taşıdık taşıyamadık. Sıkıntı büyük. Hilde geliyor.
Ult is not ready.
Şöyle bir yazın benle oynuyor diye çocuğa da. Buradadır yine kesin bak. Pusmuştur. <laughs> Şuna bak oğlum, bu ne ya? Oo. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Erken oyunu böyle devam edeceğiz. Dayak yiye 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 yiye.
An enemy has been slain.
Aa, güzel. Maçı kazanırız bu arada yani. Kaybetme gibi bir lüksümüz yok. Eminim yani takımdaki arkadaşlar güzel oyun. Aha çekti. Güzel kesti. <laughs>
Good game.
Şöyle şöyle vur vur. Allah şu ki kitap bitene kadar böyle oynayacağız. Kitap bittikten sonra da işimize bakarız diye düşünüyorum.
Ult is not ready.
Valla manamız yeter mi acaba? Hiç çaldırmak istemiyorum. İyi arkadaşlar. Ya Allah'ın Allah aşkına ya. <laughs> Oğlum bunlar niye böyle yapıyor? Ben neden böyle orman oynadığım zaman çile çekiyorum ya? Ya mid gel, midden çıkıyorsun, gel şuraya bir tane trap koysan zaten alacağız. Van Van zaten direkt koridoruna gidiyor. Ya gel şu Lord Turtle'ı gör be.
Mega kill.
Allah'ım yarabbim oğlum size oyun yok lan, yok yok. Karşı taraf oyun kazandırmayacağım bu arada. Kazandırmayacağım abi size.
Good game.
Vallahi ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım ya. Acayip tilt oldum bak. <laughs> Yat lan aşağıya.
An enemy has been destroyed. Launch attack.
Şimdi senin şeyin böceğine kalır o. Bir de oradan kudururum. İyi bari.
Our turret is under attack.
Ay.
Ally has been slain.
Adamlardaki şeye bak abi ya. Gittik ormana attık değil mi?
Shut down. Enemy rampage.
Gittik ormana atıyor otomatik ya, ne yapayım? Suç bende mi?
An enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Orada paşa bir tane kurşun atsa ya da burnu bir tane küp atlasa öleceğim zaten. O yüzden sıkıntılı.
Our turret has been destroyed. Okay.
Aha.
Ally has been slain. Killing spree.
Yat bakalım aşağı. Şuna bir tane vurursam ölecek. Öldü. Güzel. Hop be.
Slain.
Oğlum şunu yapacağız lan. Şunu şunu. Allah. Boss geldi vallahi. Taşı koyarsa ölürüz bu arada. <laughs> Sırtına çıktı bu arada. Çok komik görüntü değil miydi?
Ult is ready.
Aha o da. Ulan çekemedim mi?
Your team destroyed a turret.
Kapat ultiyi. Yakma. Ölmeyeyim lan. Allah. Alev ateşi mi yedik kafamıza? Şunu ver bana. Abi ben bu kadar zorlanmadım ya hiçbir video çekerken. Bu ne oğlum? Adamlar koridorundan çıkmadı. Erken oyunumuz çok güçsüz.
Ult is not ready.
Şimdi late'e girdik şu an. Late'e başladık. Orta oyundayız daha doğrusu da. Allah'tan Gus da bilmiyor bu arada yani. Gus öyle iyi oyuncu olsaydı vallahi ne orman aldırırdı ne de biz şey oyun oynatırdı. Full oyundan soğuturdu yani, öyle söyleyeyim. Tamam. üçte üçü var.
Shut down. You have
Oh sen de öldün. Hadi geçmiş olsun kardeşler. Tam bir takım oyunuyuz da şu koridorları artık ittirmemiz lazım arkadaşlar. Şu an kararsızım. Konsantre mi alsam, Zhonya mı alsam diye acaba.
destroyed a turret.
Konsantre gayet güzel ya. Ama ani hasarları çok fazla. Özellikle Faşa çok vurur. Ama yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar.
Request backup.
Çok gidiyorsun. Ben oraya gidersem arkamdan beni peşler o hilde kafama kafama vurur yani baltasıyla.
An ally has been slain.
Taş atma kardeş kafama. Taş atma. Vurma, Allah'ın cezası, vurma. Bana fokusluyorlar. Oğlum ben ne işledim bana bu kadar fokusunuza, ne yaptım oğlum ya? <laughs> Allah Allah. Pike ekranında öyle global bir Türkiye No bir Cyclops yazmıyor. Ne bileyim, çok önde değilim. Öyle tanınmış da birisi değilim. <laughs> İsim fokusu yiyecek kadar.
Enemy has slain.
Ne yapayım, ne edeyim ya?
Initiate retreat.
Şuradan gitmeyeceğim.
Request backup.
Dur. O çocuk bir de parlak zırh falan çıkmış. Ölmez ki o çocuğu anca Van Van falan keser. Otomatik atıyor. Önündeki ormana atmıyor Q'yu. Attığı yere bak, şaka gibi yemin ederim ya. Arkadaşlar geri çıkın be.
Our turret is under attack.
Faşaya bak, Van Van'a bir tane vurdu sadece bu arada.
Turret has been destroyed.
Gerçi orada ölürseniz oyunu kaybederiz bu arada.
Ally has been slain. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Aha. Bizim Franco iyi çekiyor bu arada.
Our turret has been destroyed.
Gel bakayım sana bir hasar denemesi yapayım. Ama Gus var arkasında. Yani gideceksin, öleceksin. O yüzden gitme.
An enemy has been slain.
Güzel. Bizim Franco helal olsun. Helali var kardeşimizin. Şu konsantre bittikten sonra bir tane Athena alacağım bu arada. Oyna oğlum, oyna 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 oyna.
Killing.
Öldü. Lan ölsün ya. Allah'ım ya Rabbim. <laughs>
Unstoppable! Enemy triple kill.
Oha Gus'a bak, triple kill attı çocuk lan. Kankam çık. Ölürsen oyun biter bu arada. Bitti oyun.
Monster kill. Shut down. Enemy dominating. Good game.
Harbiden canlara bak ya. Abi sıfır dokuz Zesk nedir gözünü seveyim ya. Oğlum üç buçuk K <laughs> maçın vardı senin.
Our inhibitor turret is under attack.
üç buçuk K yani az bir maç değil ki oğlum.
Our turret has been destroyed.
Çık abi oradan şimdi arkasından şey. Bana mı? Yine bana film at. Abi ben ne yaptım ben? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Kendinde ara şey ya. Kendinde ara suç oğlum, ben bir şey yapmadım.
Launch attack!
Hayır şu an fit desem mesela on kere ölmüş olsam anlarım. Oyna bu çocuğa ya. Oyna ya. At bütün her şeyi. At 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 at. Heh, yat aşağıya. Çık şimdi bir tur. Skill'lerimiz gelmedi. Aha. Çok güzelsin. Eline sağlık. Şu midi ittirmem lazım.
Enemy godlike! An ally has been slain.
Çık aman çık, sen o cana durman yasak. Ya al işte Zesk ya. Oğlum orada base mi atılır lan? Canını yediğim ya. Bizim çocuk sinirden gülüyor bu arada. Diyaş.
Enemy legendary! Enemy has slain Lord.
beş yüz yirmi gold verdi. Şaka gibi yemin ederim. O kadar fit demiş ki bizimkiler. beş yüz yirmi gold. Herhalde maksimum bu kadar oluyor ya benim bildiğim kadarıyla. Bir tane adalet verdi bakalım oyun o zaman kadar tutar mıyız acaba? <laughs> O da ayrı bir muamma.
Initiate retreat!
Faşa geliyor, çıkın arkadaşlar. Şurada faşa var, çık bak. Şu an bir faşanın görüşünü vereyim de. Üste mi gitmiş çocuk? Yok. Arkadaşlar bu lord'u tutarsak oyun bizim bu arada. Aha. Kes. Heh.
Has been slain. Our inhibitor turret
Zesk yine geberdi ya. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum yeter, ölme.
base is under attack.
Kaç k vurdum? İki tane vurdum sadece bu arada.
Ult is not ready.
Kitap var ama blue yok. O yüzden skill'lerim dönmüyor gibime geliyor. Çünkü az önce de oynadım bunu. Aha. O ultisini kapatır o. Ah be canım benim, çok öndesin ya. Fiske atıyorsun da biz koş uçamıyoruz ki, ne yapalım? <laughs> Oğlum fiske attım, fiske fiske.
Şu adaletin bitsin, o zaman hasar ortaya çıkar ya.
Killing spree.
Güzel, hasarımız ortaya çıkıyor şimdi arkadaşlar.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Helal lan Zesk. Yakmayı ölecek misin? Ölmedin, güzel. Koş abi, koş koş koş. Bruno Bruno.
Launch attack.
Gidin gençler şu midi açın. Ben de şu koridorları şey ormanları döneyim. Burada Blue var mı? Blue da var. Arkadaşlar bakın Bruno midi ittiriyor çocuk. En akıllısını yapıyor.
Launch attack.
Şuraya tutmanız lazım bak.
Back up.
Güzel. Çık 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 abi çık çık abi çık, sakın fight yapma.
Initiate retreat.
Üste gitmeniz lazım.
Initiate retreat.
Kası vardır diye korktum, gidemedim bu arada.
Initiate retreat. Our base is under
Eee sattın sen enayi. Güzel.
kill. Your team destroyed a turret.
Ben ölmem bu arada. Can çalmam had safhada. Helalsin Franco. Güzelsin. Gus burada bir yerde bu arada da. Bakalım.
Your team
Şu midden gitmek gerekiyor. Koridorlarımız o kadar geride ki yani anlatamam size. Minyonlar bile yetişemiyor. <laughs> Ondan oyun bitmeyeceğini bildiğim için midi ittirmek zorundayım arkadaşlar.
An ally has been slain.
Aha. Ava giderken avlandı ama iki kişi kesemedim hala çocuğu.
Team destroyed a turret.
Üç tur minyon ittim iki saattir. Şaka gibi yemin ederim ya. Oğlum artık eski oyun başındaki gibi değilsin canım benim. Elirsin. Delirim yani.
Attım ulti kime gitti? Bu arada çok içeride kalırsam sıkıntı büyük çünkü hiçbir şekilde fiziksel savunmam yok.
Initiate retreat.
Şunu da alalım. Bu Gord videosunun üstüne ekleyecektim. Oyun o kadar uzadı ki. Bunu o zaman tek maç olarak mı atsam acaba, ne yapsam? Hı hı. Hadi at lan. Hadi aç lan şu ultiyi. Tam kazandık arkadaşlar.
Double kill.
Ey. Arkadaşlar şuradan gel. Şuradan gel. Topla gel. Topla gel. Oh! Vur kuleye abi. Yarın yokmuş gibi vur kuleye. Zesk. Oğlum vur kuleye. Çok güzelsin be.
Victory!
Yeter. Yeter yeter arkadaşlar. Erken düştük ya. Motor olduk erken oyunda ya. E Hilda. Orman dağılıyordum paşam. <laughs> yüzde yirmi dört seksen beş hasarla oynamışız arkadaşlar. Bu video bu şekildeydi. Takımın eline koluna sağlık. Şu Zesk'i banlayacağım. Bir daha takıma gelmesin. üç buçuk K maç Zesk'le böyle oynanmaz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.